Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, neydi bunun adı ya? Flop oynuyoruz. Yani bu oyunda balık olmaya çalışıyoruz. Yani ne yapıyoruz derseniz balık olmaya çalışıyoruz. Onu
Şimdi uçmaya çalışıyorum. Yanında ben.
Evet. Altta var, bir yerlere gidelim.
Arkadaşlar şimdi Mücahit gelmiyor. Hala akvaryumda Mücahit.
Şimdi geliyorum. Simsiyah bir ekran oluştu. Heh, geldim.
Aa, arabamla gideceğim.
Gözümü gösteremiyorum.
İnşallah.
Gözümü gözümü gö
Araba git.
gözümü gözümü gösteremiyorum.
Aa, araba. Ne yapıyorsun araba? Arkadaş ehliyetsiz sürücümüz var.
Evet. Geliyorum şimdi.
O da benim.
Şimdi geliyorum. İşte geldim.
Aha fiş.
Geliyorum. Gelemedim. Ee, arkadaşlar bir şey. Heh. Tamam, geldim. Bir şeyler yaptık ama ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Şimdi ekranımı birazcık küçültelim. Heh, tamam. Şimdi fış olmaya devam edelim.
Kış mı?
Fış fış.
Kış mı?
Fış İngilizce'de balık demek ya.
Yok kış. Fiş değil fiş.
Fish işte. Yok. Ee, neydi onun adı? Hani prize taktığımız fiş. Adam kendi elleriyle akvaryuma girdi ya. Şimdi hemen uçuyorum. Ben de buna binelim.
Şimdi de şey. Biraz
Bir balık olduğundan çok merak ediyorum. Gözlüğümüz var.
siyah balık, siyah balık oldum.
Bundan sonra bir tane daha video çekelim.
O benim videom olacak.
Evet. Acaba kimin videosu?
Benim.
Kimin videosu bu?
Acaba Mücahit abisi ne video çekecekti? Sinemalarda. Şaka.
Çılgın kafadar. Aha, aldım kaçıyorum. Aldım kaçıyorum şemsiyeyi amca. Şemsettin amca. Zaten adın da Şemsettin. Kaç tane şemsiye aldım?
Şemsiye. Hadi abi görüşürüz. Bye gidiyorum. Muhammed abim arkadaşlar burada.
Ben hamster yuvasına gir. Aa, aa, aa. <laughs> Çok iyi.
Muhammed abim yüzünü gösteremiyor. Sadece saçını gösterebiliyor.
Alın size saç.
<laughs>
Al. Al. Oldu mu?
Tamam, sesi geliyor Muhammed abim. Derseniz like atın lan. <laughs> Benden söylemesi şemsiye sıkıştı. Arkadaşlar şemsiye sıkıştı. Birisi yardım.
Aa! Bir tane kafa buldum.
Şemsiye sıkıştı. Helal olsun be şemsiye. Uç yeriyle nasıl kurtuldu?
Aa, telefon buldum.
Yok Seyit Onbaşı. Balık Seyit Onbaşı'ya döndü. Bir şey oldu balığa.
Balı telefon buldum.
Balık asıldı. Balık asıldı. Telefona asıldı. Ya kaç kere takla attım arkadaş. Ya destat yok şurada bir kılavuz mulavuz. Nasıl oynanacağımız söylenmiyor mu? Ben gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönerek, şikayet ederek. Lan öyle değildi o ya. Hadi bay bay arkadaşlar. Bunca mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der. Hadi bay bay. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden. Dın dın dın. Dın dın dın. Sesi gelmiyor. Uçuyorum ben. Uçu uçuyorum ben. Sakın beni oraya götürme.
Hı. Müco.
Efendim. Arkadaşlar bir durun. Durun. Hadi. Şimdi arkadaşlar Muhammed abimin kaydı kesildi. Yani şarjı bitti. O yüzden tek devam ediyoruz. Muhammed abim sustu. Ya bir dur ya bir dur bir dur bir dur.
Oyuna başladınız ya. Arkadaşlar video buraya kadardı. Neden buraya kadar diyorsanız altı dakika oldu. Hani altı dakikada böyle komik video olmaz ya. Bak şimdi size balık ölünce ne oluyor göstereyim. Arkadaş balığın gözü çıkıyor ya. Biz böyle olsak dom dom kuşu değil. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben balık olmaya devam ediyorum.